Arkadaşlar ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte Ada kuzenimle oyun, oyun oynuyoruz.
Ben.
Hadi başlayalım. Ada merhaba kuzen.
Merhaba. Bugün size geldik. Mutlu musun?
Evet. Zaten bütün, bütün sülale geldi.
Burada <laughs>
Her neyse. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı like atmayı unutmayın.
yirmi tane abonesi var. Benim de dokuz tane. Değil mi?
Ha, arkadaşlar Ada'yı tanıyorsunuzdur. Hani
Arkadaşlar size kanalımı göstereyim. Bir şey olduğumu siz anlayabilirsiniz değil mi?
evet.
Emirhan biliyor.
Tak, takip ede, e, takip edenler bilir. Geç takip.
Takip edenlere bir, bir şey alacağız. Bakın böyle videom da var. on yedi kişi görmüş.
Bak bir de var.
Bak bir de bu var abimin şeyi. Bunu da bunu ki, kaç kişi takip etmiş bakın. Şöyle tap. O üç abone yorumlar. Kim yorum atmış? Bak yorum yazabiliriz ama biz yapmıyoruz.
Evet, kuzen, kuzenlerine Ada. Sen hangi oyunu oynuyorsun?
Burada tabii ki de güzel oyunlar var.
Kim çağırıyor lan beni?
Burada burada Nono, Nono Life var. Bir kişi beni takip ediyor yani. Kuzenim sen bundan yüklemedin mi? Dur bunları silelim, ben bunları silmiyorum.
Yok.
Bunlar hepsini takip et diyor. Tabii ki de ben takip etmiyorum. Ben ancak arkadaşlarımı takip ediyorum. Arkadaşlarım da var. Değil mi?
Evet.
Seni takip ediyorum burada. Söyleyeyim.
Evet arkadaşlar ben Nilo'ya geçiyorum. Hadi sen de oyununa geç.
Tamam. Ben... Tamam.
Ve başlıyoruz.
Başladık.
Acaba, oyun acaba şey yapabilecek miyiz? Onun adı nedir? O, adım, a, evet.
Oyunumuzu oynayabilecek miyiz?
Bir de Ada kendi oynadığı oyunda rekor kırabilecek mi? Ben de P U B G'de birinci olabilecek miyim? Hadi gelelim.
Evet, teksin. Ben benim ben yükleyince bağlanırız beraber, değil mi? Oynarız.
Oyun.
Hatta ben seni böyle yükleyince böyle seni ararım. Ondan sonra bulurum seni. Yazarım, tamam mı?
Oyun. Dur. Bir domuz içeriden canını ölmüşe başka adamdan sesi gelmesin.
Hatta yoruma da bir şey yazarım sana.
Tamam.
Neyse oyunumuza başladık.
He, ben de başladım arkadaşlar.
Ben başladım arkadaşlar.
O kadar çok yorum yaptık yani.
Evet. Birazcık, birazcık çok konuştuk.
Evet, birazcık zor oldu. Ama çünkü videoda bunları söylenmesi lazım. Yoksa olmaz ki.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Ada harita buldum.
Hadi.
Bak.
Öldüm.
Dünya haritası.
Ana dünya haritası.
Ay geçti.
Öldüm öldüm. Senin yüzünden ben de öldüm ya.
<laughs> Tamam tamam.
Nildo Nildo.
Videodasan çık. Bu kapıyı niye kapattınız? Onlar sıcak oda.
Arkadaşlar biz buradan çıkalım hadi gel.
Arkadaşlar hepinizden özür dilerim.
Geçin buradan geçin.
Bay bay. Arkadaşlar özür dilerim arkadaşlar. En iyisi koridorda oynayalım.
Evet,
Arkadaşlar.
ben şu tarafa.